Herkese merhabalar. Videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ömer dizisi analiziyle karşınızdayım. Ömer dizisinde önümüzdeki haftaki bölümde bizleri neler bekliyor olacak? İzzet amca biliyorsunuz bu sefer ise Gamze'ye kafayı taktı ve Gamze ile Ömer'in arasını açmak için elinden geleni yapacak ve Gamze'ye bir iş teklifi yapacak. Tabii ki de buradaki amacı Ömer ve Gamze'nin arasını açmak. İlk etapta biliyorsunuz banka müdürüyle bunu denedi. Banka müdürü de adamıydı ve yapacağını yaptı ve ayrıldı. Bakalım önümüzdeki bölümlerde İzzet ve Gamze arasında neler yaşanacak ve Gamze Ömer'in ayrılmasını sağlayabilecek mi İzzettin amca, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Tabii ki de İzzet ilk etapta arkadaşlar kısmen başarılı olacak ama Gamze ve Ömer'in aşkına hiçbir şekilde engel olamayacak diyebiliriz. Gamze ve Ömer aşkı sayesinde bu beladan da kurtulacaklarını düşünüyorum. Sizler de Ömer dizisiyle ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.